Geçen sezon şampiyon olarak Muğla Süper Amatör Lig B grubunda mücadele etmeye hak kazanan Karaçulhaspor Kulübü'nün hedefi tekrar şampiyon olmak. Antrenör Hakan Kuşçu yönetiminde şampiyonluğa hazırlanan Karaçulhaspor, güçlü kadrosu ile dikkat çekiyor. Sezonun ilk maçını 23 Ekim'de Yeşilüzümlüspor ile oynayacak olan takım, Karaçulha Kovanlık sahasında akşam antrenmanları ile çalışmalara başladı. Karaçulhaspor oyuncuları düz koşu ve ısınma hareketleri ile antrenmanı sürdürdü. Antrenmanı kulüp başkanı Mehmet Dalca beraberinde, başkan yardımcısı Ahmet Çolak, kulüp sekreteri Kasım Keçe, kulüp sportif direktörü Mustafa Kocatepe izledi.
Allah'ın izniyle 2022-2023 sezonunu bir ay oldu açalı. Takımımız Hakan Kuşçu hocamızın nezaretinde çalışmalarına devam ediyor. Transferlerimiz gerçekleşti 5-6 tane. Onlar da takıma katıldı. Takımımız şu anda yani ana kadroyu oluşturacak şekle geldi. Çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah çocukların da emeğinin karşılığını bu yıl alırlar. Başarılı bir sezon geçireceğimize inanıyoruz. Karaçulhaspor olarak bu seneki hedefimiz Allah'ın izni verirse öncelikle gruplarda ilk üçe kalarak playoff'lara kalmak. İlk üçü içinde yer alarak. Daha sonra da playoff'larda elimizden geldiği kadar mücadele edip bitirebildiğimiz en üst noktada bitirebilmek. Tabii ki hedef yukarılar, şampiyonluk ama nasip neye çıkar Allah'ın izniyle bunu göreceğiz. Ama çalışmalarımız bir aydan beri devam ediyor. Önümüzde daha bir 3 hafta daha süre var. Allah'ın izniyle güzel geçiyor. İnşallah Karaçulha halkına güzel bir Karaçulhaspor izleteceğiz. Fethiye'deki bütün Karaçulha severleri de bütün maçlarımıza davet ediyoruz. 23 Ekim Pazar günü ilk maçımız Üzümlü Spor ile şimdiden davet ediyorum.
Çalışmalarımız ortalama bir ay kadar oldu. Hazırlıklarımıza başladık. Bu sene yine iddialıyız. Yine şampiyonluk yolunda hedefimiz büyük. Umarım şampiyon oluruz, yani hedefimiz ve niyetimiz bu. Arkadaşlarımız da gayet iyi gidiyorlar. Çalışmalarımız güzel gidiyor. Bu şekilde yani yönetim olarak da güçlüyüz. Taraftarımız, halkımız, herkes heyecanlı. Önümüzdeki ayın 22'sinde 23'ünde ligimiz başlayacak. İlk maçımız Üzümlü'yle. Her iki takım için de hayırlı olsun inşallah. Gönlümüz dostluk maçı olur. Ama niyetimiz yenmek. Şöyle söyleyeyim, Fethiye'de 3 tane süper amatör takım olması Fethiye'nin bir başarısıdır. Fethiye'nin futbola verdiği değerdir. Fethiye'deki futbolun kalitesidir.
Yani bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Umarım hep beraber iyi bir sezon geçiririz. Herkesin gönlünce olsun diyorum. Sahamızda birçok yenilikleri zaten faaliyete geçirmeye başladık. Geçen sene hani maçlarımızda taraftarımız vardı. Bu sezon dediğim gibi herkes bir şeylerin daha çok böyle farkında. Hatta antrenmanlarımıza bile taraftarlarımız gelmeye başladı. Yani onlar da heyecanını bu şekilde bize yansıtıyorlar. Bu sene taraftar kitlemiz, taraftar potansiyelimiz çok çok yüksek olacak. Yani beni gören çarşıda, esnafta, şurada burada falan hep Karaçulhaspor'u soruyor. Nasıl olacak, ne olacak, çok heyecanlıyız, geleceğiz, gideceğiz gibisinden. Güzel bir sezon olacak, heyecanlı bir sezon olacak. Umarım her şey gönlümüzce olur.
Geçen sene bu işe başladık. Geçen sene de hedefimiz zaten bir üst lige çıkmaktı. Onu başardık. Bu sene biraz daha sağlam hazırlandık. Hazırlanıyoruz. Transferlerimizi yaptık. Antrenmanlarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Evet, yöremizin iki takımı daha var. Üzümlü ve Seydikemer. Onlar da güçlü ve iyi. Onlara da başarılar diliyorum. Hepimizin hakkında hayırlısı olsun.
Hedefiniz ne hocam bu sene?
Bizim hep hedefimiz üst lig. Biz bu sene de onu kovalayacağız. İnşallah başarmaya çalışacağız. Başkanımız olsun, yönetim kurulu olsun, ona göre bir çalışmalar yaptık.
Adım Samet Kazım Koçer.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sezonunuz başlıyor, antrenmanlara başladınız. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl gidiyor çalışmalar?
2022-2023 sezonu için Karaçulhaspor'da güzel bir oluşum vardı. Bize de bu oluşumun içinde olmamız için bir ricada bulundular. Biz de gelip buradaki arkadaşlara, gençlere abilik yapmaya geldik. Karaçulha inşallah futbol sevdası olan, futbol kültürü olan bir yer. İnşallah biz de bunu yerine getirmeye, daha iyi yerlere gitmeye hedeflerimiz olan bir yere geldik. Kulüp başkanlarımız olsun, Mehmet Başkan, Ahmet Çolakoğlu olsun sürekli arkamızdalar, ihtiyaçlarımızı elinden geldikleri kadar hallediyorlar. Fethiye'deki süper amatör sevdası bu sene olasıyla fazla oldu. Üzümlü, Kemer, biz 3 tane takım olduk. Güzel bir rekabet olacak. Umuyorum ki inşallah gençlerimiz bu rekabetten faydalanıp futbol severlere güzel bir sezonda güzel bir müsabakalar izletmek bize nasip olur. Sakatsız, kazasız, belasız 2022-2023'te hepimizin hayırlısı olur inşallah. Bizim için de elimizden geldiğince sezonuna yeni başladık. İl dışından oyuncular getirdik. İçerideki genç kardeşlerimizle kazanmaya devam ediyoruz. Umuyorum ki ligin sonunda iyi hedeflerle iyi yerlerde bitirir. Gülen tarafta biz oluruz inşallah.